Merhaba arkadaşlar, Şevval Öğretmenim kanalıma hoş geldiniz. Bugün matematik kaynak kitaptan yüz otuz, yüz otuz bir ve yüz otuz ikiyi yapacağız. Bugün geometrik şekillerdeyiz. Üçgen, kare, dikdörtgen ve çember. Şemada görünüyor. Üçgenin üç köşesi, üç açısı ve üç kenarı vardır. Burada karenin de dört köşesi, dört açısı ve dört kenarı vardır. Dikdörtgenin dört köşesi, dört açısı ve dört kenarı vardır. Ve tabii ki de dairenin kenarı, açısı ve köşesi yoktur. Şimdi ikinci soru. Burada şekillerden, açı şekillerden köşe sayıları eşit olanları aynı renge boyayalım. Biz boyadık. Hem de şöyle bir şema yaptık. Boyadık. Üçgen üç, küp dört, küp. İkinci küp de var. Ters üçgen üç köşesi, dikdörtgenin dört köşesi ve dairenin sıfır. Ee, bunlarla eşit olanları aynı renge boyadık. Zaten ikisi de üçgen. Üçleri biz sarıya boyadık. Üçgen oldu onlarda. Üç köşeleri. Siz videoyu durdurup da boyama yapabilirsiniz. Şimdi biz yüz otuz birinci sayfamıza geçiyoruz. Köşegeni öğreneceğiz. Köşegen, geometrik şekillerde komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçalarına köşegen denir. Köşegenler komşu olmayan iki köşeyi birleştirdiklerinden üçgenin köşegeni yoktur. Burada küp var. Şunlar çaprazlar. Köşegen. İki tane köşegeni var küpün. Burada dikdörtgenin de aynı. Toplam iki köşegeni var. Şimdi uygulamamıza bakalım. Aşağı tabloyu yandaki şekilleri inceleyerek doldurun. Burada şekiller dikdörtgen, üçgen, küp ile daire var. Bunların açı sayısını, kenar sayısını, köşe sayısını ve köşegen sayısını yazacağız. Dikdörtgenin açı sayısı, dikdört, dikdörtgenin, söyleyemedim dikdörtgeni be. Dikdörtgenin dört açısı vardır. Kenar sayısı da dört. Köşe sayısı da dörttür. Köşegen sayısı da ikidir. Burada zaten yapmıştık. Üçgenin açı sayısı üç. Kenar sayısı üç.
Köşe sayısı üç. Köşegen sayısı da sıfırdır. Zaten burada gördük. Köşegenler komşu olmayan iki köşeyi birleştirdiklerinden üçgenin köşegeni yoktur. Bu yüzden üçgenin köşegeni yoktur sorarsanız. Karenin de karenin açı sayısı dört. Kenar sayısı da dört. Köşe sayısı da dört. Köşegen sayısı da iki. Dairenin açı sayısı, kenar sayısı ve köşe köşegen sayısını bulacağız. Dairenin açısı yoktur. sıfır. sıfır yapalım, böyle boş bırakmayalım. Ya siz eksi de yapabilirsiniz. Böyle. Böyle aynı. Kenar sayısı yoktur. Köşe sayısı yoktur. Köşegen sayısı da yoktur. Dairenin yani bu özelliklerden hiçbiri yoktur. yüz otuz iki son sayfadayız. Geometrik şekillerin isimlen Ay. Geometrik şekillerin isimlendirilmesi, isimlendirilmesi. Aşağıdaki geometrik şekilleri inceleyelim. Burada bir levha tablosu görüyoruz. Bu levha tablosu neye benzemektedir? Üçgene benzemektedir. Bunu neye benzetmişler? Burada gördüğünüz gibi üçgene benzetmişler arkadaşlar. Tabloda kare kareye benzetmişler. Bu zarf mektubu da aynı beşgene benzetmişler. Burada da altıgen şey balmumu altıgene benzetmişler. Bu, bu ne? Bu ayna yedigene benzemiyor mu? yedi tane köşesi var. Bunu ben yedigene benzettim. Yedigen. Burada da ışıl ışıl bir küpümüz var. Bu da sekizgene benzetmişler. Çocuklar, burada üçgenin üç kenarı vardır. Dörtgenin dört kenarı ve beşgenin beş kenarı vardır. Altıgenin altı kenarı, yedigenin yedi kenarı, sekizgenin de sekiz kenarı vardır. Çocuklar, altıgen neden altıgen koymuşlar bunun adını? Altı tane köşesi olduğu için köşesinden bilebiliriz takıldığımızda. Bir de gen ek, gen ekleyip bunu bulabiliriz. Mesela bunun altı köşesi var. Altı gen. Böyle bulabiliriz. Çok kolay bir taktik oldu. Şimdi uygulayalıma geçiyoruz. Aşağı verilmiş olan geometrik şekillerin Örnekteki gibi gösterelim. Kaç köşeden oluştuğunu ve şeklin adını verilen boşluklara yazalım. Köşe sayısı üçgeni tabii ki de üç. Buradan da sayabiliriz. Kırmızı kalemle yapmış. bir, iki, üç. Buralar köşedir. Şeklin adı nedir? Üçgen. Üçgen. Buna da gen getirmişler. Çünkü üç köşesi var. Burada da kareyi ters çevirmişler. Köşe sayısı bir, iki, üç, dört. dört. Şeklin adı dörtgen olmalı. Çünkü dört köşesi var. Burada da şey görüyoruz. Altıgen. Altıgenin köşe sayısı bir. Zaten bunu saymamız gerek yok. Altıgen derken altıyı görüyoruz ve altıyı yazalım. Şeklin adı da altıgen. Çünkü altı tane köşesi var. Karenin köşe sayısı dörttür. Zaten buradan dört olduğuna göre dörtgen. Dörtgen. Beşgenin köşe sayısı kaçtır? Beşgen zaten beşgen derken beş diyoruz. beş yazalım. Buraya da beşgeni yazalım. Burada da bir tane şeklimiz var. Bunun şek- köşelerini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu sekizgen olmalı değil mi? Burada da zaten gözükmüştü. Sekizgen. Sekizgenin köşe sayısı zaten sekizgen derken sekiz. Şeklinin adı da sekizgen. Ve arkadaşlar bugün matematik kaynak kitabımızdan bitirdik. Kesinlikle bunu unutmayın. Şevval Öğretmenim kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz diğer videolarımızda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.